Tarsus'ta şu anda Kızıl Murat Mahallesi'nde Sempol Park'ın içindeyim. Burada bulunmamın sebebi Tarsus'un tarihi çeşmelerini sizlere anlatmak. Tarsus'un birçok yerinde bir zamanlar sosyal hayatın çok önemli bir unsuru olan çeşmeler bulunuyor. Ama bu çeşmelerin çoğunluğu sahipsiz ve bakımsız olarak bir kenara sanki itilmiş gibi. Bunlardan bir tanesi de Hamiszade Kardeşler Çeşmesi. Bu çeşme şöyle bir baktığımızda estetik olarak diğer çeşmelerden çok farklı bir görüntü çiziyor bize. Çeşmenin dört tarafında da kurnalar var. Ama şu an tabii bu çeşme aktif olarak çalışmıyor. Çeşmenin üzerindeki kitabaya baktığımızda burada hicri takvim dönüştürücüyü kullandım. 1333 yıl yazıyor. Yani 1914 yılına denk geliyor. Çeşmenin yapılış tarihi 1914. Üzerinde de Hamiszade kardeşlerin yaptırdığı ile ilgili bir bilgi var. Bu çeşme ilk olarak Tarsus'ta şu anki hükümet konağının karşısındaki alana yapılmış. Daha sonra yine şu anki hükümet konağının olduğu yere taşınmış. Ve burası çeşmenin taşındığı ikinci yer. Şu anda da Tarsus'ta Miralay Ahmet Bey Camii'nin hemen batısındaki parkta bulunan St. Paul Parkı'ndaki yerini almış vaziyette. İlgi bekliyor bu çeşme. Aslında bu çeşmenin tekrardan hükümet konağının karşısındaki o alana taşınması bence son derece yerinde karar olacaktır diye düşünüyorum. Aslında turizm açısından da ilgi çekici bir çeşme burası. Hamiszade Kardeşler Çeşmesi. Bu gibi çeşmelerin daha bir bakımdan geçirilerek turizm destinasyonunda yerinin olması gerekiyor bence. Umarım yakın zamanda bu çeşme tekrardan hükümet konağının karşısındaki o ilk yerine taşınır. Çok daha dikkat çekici işler hale dönüştürülür. Bugün Tarsus'taki çeşme turlarımızın birincisi burasıydı. Birazdan ikinci çeşmemizi keşfedeceğiz. Evet, şu anda Tarsus'taki ikinci çeşmemizin yanındayız. Burası 37 sokakla 42 sokağın birleştiği bir meydan. Zaten meydan çeşmesi olarak geçiyor. Aslında arkadaş bize burada bilgi verecek. Hikmet Oğuzcan arkadaşım.
Evet.
Evet Hikmet. Bu çeşme hakkında biraz bilgi alabilir miyim senden? Çünkü senden diyorum, senin akrabaların tarafından yapılmış. Değil mi?
Evet, aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Zeki Bey. Bu çeşme 1950'lerde 60'larda yapılmış bir çeşme.
Evet.
Meydan çeşmesi. Şuberizade Ahmet Raci Bey tarafından yaptırılmış bir çeşme. Şuberizade Ahmet Raci Bey 1898 ve 99'da bir yıl belediye başkanlığı, 1914 ve 18'de de 14-18 arasında da 4 yıl belediye başkanlığı yapmış bir kişi. Benim büyük dedem.
Evet.
Babaannemin dedesi daha doğrusu. Onun yaptığı bir hayrat çeşme. Daha sonrasında bu çeşme Kurtuluş Savaşı'ndan sonra devlete vakfediliyor. Yani Kültür Bakanlığı'nın nezdinde bir çeşme olmaya giriyor bu çeşme. Daha sonra yıllar içerisinde metruklaşıyor, iptal ediliyor, kapatılıyor çeşme.
Yakın zamanda 2021 yılında değil mi?
Yakın zamanda 2020 yılında, 21 yılında bizim gayretlerimizle de belediyenin de bu konudaki yaptığı projelendirmeyle birlikte tekrar restore edilip 4 tane yerinden su akacak şekilde ve güzel bir şekilde tekrardan faaliyete geçiliyor ve tekrardan meydanın silüeti yerine geliyor.
Evet. Evet. Evet.
Bu meydan hayat buluyor.
Meydan tekrardan hayat buluyor yani.
Bu meydan Çeşmeli Meydan olarak anılır.
Evet.
Aslında bu meydanın asıl ismi Şuberizade Meydanı'dır. Şuberizade Çeşmesi'dir. Şuberi Meydanı'dır. Şuberizade Çeşmesi'dir. Bu da Şuberizade Ahmet Raci Bey'in adıyla anılan bir çeşmedir. 1960'lara kadar.
Evet.
Daha sonrasında bu unutulmuştur. Bu da şu an günümüzde tekrar yaşamaya başladı.
Evet.
Bununla ilgili bir kayıt da oraya yazıldı.
Evet. Biraz onu göstereceğim. Çok teşekkür ederim Hikmet Özcan.
Evet. Evet, ayrıca bu alan, bu sokak Ümit Yaşar Oğuzcan, şair Ümit Yaşar Oğuzcan'ın da yaşadığı bir muhittir, sokaktır, mahalledir.
Evet. Aynen.
Onunla ilgili de hatıra evi de vardır burada.
Evet. Karşıda mekanda var zaten.
Tabii aynen Sempol kafe olarak da şu an normal kültür evi olarak da gezilebilir bir yerimiz vardır.
Evet. Evet. Şu anda 3. çeşmeye geldik. Bu çeşmenin yeri neresi? Burası Şehit Kerim Mahallesi. Ticaret ve Sanayi Odası'nın batı tarafında yer alıyor bu çeşme. Bu çeşme de çok harap olmuş vaziyette. Çeşmenin 1874 yılında yapıldığı sanılıyor. Aslında kesin bir bilgi de yok ama Valide Sultan, Pertevniyal Valide Sultan Çeşmesi olarak da adlandırılıyor bu çeşme. Bu çeşmeye şöyle bir yaklaştığımda kitabelerinin zarar gördüğünü net görebiliyoruz. Yani yazılan yazı burada net anlaşılmıyor. Bu çeşme de kenarda köşede kalmış Tarsus'un eski çeşmelerinden bir tanesi. Bakım isteyen, çevre düzenlemesi isteyen bir çeşme. Tarsus'ta eski bir çeşme.
Çeşmedeki musluklar ne kadar tarihi esere uygun olmasa da hala çeşme görevini yerine getiriyor. İnsanlar gelip buradan ihtiyaçlarını gideriyorlar. Özellikle çevredeki esnaflar bu çeşmeden hala faydalanıyorlar. Kitabeye baktığımda hiçbir şey okunmuyor. Yani Arapça olup olmadığı dahi belli olmuyor kitabenin. Şimdi de Tarsus Amerikan Koleji'nin kuzey duvarına yer alan bir çeşme var. Çoğu kişinin yanından geçerken görmediği, dikkat etmediği bir çeşme burası. Bakın şu arabanın hemen arkasında yer alıyor. Bu çeşmede Çerkezzade Şakir Efendi Çeşmesi. Duvara gömülü olarak şu an vaziyette. Ve zaten şu anda musluğu da yok. İşlevi olmuyor çeşme. Şöyle baktığımızda burada da bir Arapça kitabı var. Kitabeye göre 1335 yılında yapılmış çeşme. Yani 1916 yılına denk geliyor çevrildiğinde. Kitabedeki Arapça yazı da kısaca ilimden bahseden bir yazıymış. Yani dünyaya kalıcı eser bırakmayan kişi mert insan değildir anlamına gelen burada bir kitabı var. Evet, Tarsus'un sokaklarında aslında bunun gibi onlarca çeşme var. Belki göze hiç çarpmayan, görmediğimiz, yıkılmış halde bir şekilde insanların gözünden ırak kalmış çeşmelerimiz var. Bir zamanlar sosyal hayatta çok önemli yeri olan bu çeşmelerden sizlere 4 tanesini burada tanıtmaya çalıştım kendi çapımda. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.